Zıt anlamlı kelimelerle eğlenceli bir yolculuk. Hazır mısınız çocuklar? Bugün kelimelerin sihirli dünyasına dalıp birbirinin tam tersi olan kelimeleri keşfedeceğiz. Hem eğleneceğiz hem de yeni şeyler öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Bir fil ne kadar ağır, bir tüy ne kadar hafif, değil mi? Ağır ve hafif birbirinin tam zıttı. Ağır bir taşı kaldırmak zordur. Ama hafif bir yaprağı havaya üflemek çok kolaydır. Zürafanın boynu ne kadar uzun, karıncanın bacakları ne kadar kısa. Uzun ve kısa, nesnelerin boyutlarını anlatırken kullandığımız zıt kelimelerdir. Uzun bir ağaç gökyüzüne uzanır, kısa bir çiçek ise yere yakındır. Bir bardak su doluysa dolu olur. Boş ve dolu, bir şeyin içinde bir şey olup olmadığını anlatır. Boş bir kutuya oyuncaklarınızı koyarak onu doldurabilirsiniz. Çita ne kadar hızlı koşar, salyangoz ne kadar yavaş ilerler. Hızlı ve yavaş hareketin hızını ifade eder. Gülmek ne kadar mutlu edici, ağlamak ne kadar üzücü. Mutlu ve üzgün duygularımızı ifade eder. Mutlu olduğumuzda güleriz. Üzgün olduğumuzda ise gözlerimiz dolar. Güneş ne kadar sıcak, buz ne kadar soğuk. Sıcak ve soğuk sıcaklık derecesini anlatır. Bir bebek ne kadar genç, bir dede ne kadar yaşlı. Genç ve yaşlı yaşımızı ifade eder. Kapı ne kadar açık, pencere ne kadar kapalı. Açık ve kapalı bir şeyin geçişe izin verip vermediğini anlatır. Açık bir kapıdan içeri girebiliriz. Kapalı bir kapı ise bizi engeller. Buz ne kadar katı, su ne kadar sıvı. Katı ve sıvı maddelerin hallerini ifade eder. Katı bir taş serttir, sıvı bir su ise akar. Harika çocuklar. Bugün zıt anlamlı kelimelerle dolu bir yolculuk yaptık. Şimdi öğrendiklerinizi pekiştirme zamanı. Unutmayın, kelimelerle oynamak çok eğlenceli. Videomuz sana neşe kattıysa beğen tuşuna minik bir dokunuş yeter. Daha fazla eğitici videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.